Merhaba, Kaliforniya izlenimlerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Her ne kadar başlığımız Kaliforniya izlenimleri de olsa bu bölümde Minnesota eyaletinin Minneapolis isimli şehrinden söz edeceğim. Bu bizim seyahatimizde, Kaliforniya'ya yaptığımız yolculukta uçakta mola verdiğimiz, daha doğrusu aktarma yaptığımız şehir. Yaklaşık beş saat kadar orada vakit geçireceğimiz için, yani iki uçak arasında beş saatlik bir zaman dilimi olduğu için en azından havaalanından çıkıp şehri bir görelim. Nasıl bir yermiş Minneapolis? Belki bir şeyler yeriz, içeriz bir yerde, hani biraz bir mola vermiş oluruz diyerek havaalanından çıkma planları yaptık. Bunun öncesinde ben bir araştırma yaptım. Hani acaba nereye gidilebilir, nerede yemek yenebilir veya şehirde nereleri görebiliriz gibisinden. O yaptığım araştırmalar neticesinde o beş saatlik zaman dilimini bir şekilde değerlendirmeye çalıştık. Bu bölümde de o izlenimlerimden söz edeceğim. Öncelikle yemek yemek için bir restoran baktık. Belki böyle bir Orta Doğu yemekleri, Middle Eastern tarzı yemek yiyebileceğimiz bir yer düşünüyorduk. Fakat öyle bir durum oldu ki aslında hem planlamışız hem de planladığımız esnada doğru düzgün plan yapamamışız gibi bir durum oldu. Çünkü uçağımız sabah saat sekiz buçukta indi. Saat on iki, on iki buçuk gibi de geri havaalanına dönmemiz gerekiyordu. Böyle bir üç buçuk dört saatlik bir zaman dilimi vardı. Fakat bu sabaha denk geldiği için bir lokantada yemek yemek için, yani öğle yemeği yemek için erken bir saatti. Dolayısıyla yaptığımız plan aslında biraz da suya düştü veya anlamsız oldu gibi düşünebiliriz. Hemen bir plan B'ye geçtik. Plan B'ye geçerken de hani yakınımızda, çünkü havaalanından çıkış yapacağız, Uber'le gidebileceğimiz bir mesafede bir kafe, böyle hani kahve içebileceğimiz, kahvaltı seçenekleri de olan bir yere gidelim. Biraz soluklanalım. Biraz da şehir merkezinde olsun. Hani şehir merkezinde belki şöyle bir turlarız diye düşündüğümüz bir mekan baktık. Aslında havaalanında information desk dedikleri, hani bilgi merkezi, böyle insanların danışma diyebileceğimiz bir, bir yerde bir görevliye sorduğumuzda o bize aslında Mall of America yanılmıyorsam böyle bir yere, hani bir alışveriş merkezine giderseniz hem orada yiyecek çeşitleri bulabilirsiniz hem de çocuklarının eğlenebileceği, oynayabileceği alanlar var gibi bir şey bize teklif etmesine rağmen biz şehri görmek istiyoruz dedik. Yani hani bir şehri görmek için gidip hani bir alışveriş merkezine gitmezsiniz. Hani biz biraz daha böyle bir şehrin o yaşayan dinamiklerini, sokaklarını, bir nevi hani şehrin kendisini tanımak istiyoruz diye bir şey söyledik. O yüzden şehrin merkezinde bir kafeye, ufak bir kafeye gittik. Şöyle bir tabii durumla da karşılaştık. Malum Covid sürecindeyiz. Hala daha virüsle alakalı bir takım önlemler alındığı için gittiğimiz yerde normalde kahvaltı menüsü olan bakery dediğimiz böyle bir takım hamur işi ürünlerinin olduğu bir yer normalde. Fakat aslında web sitelerinde de koymuşlar. İnternetten arama yaptığınız zaman söylemişler. Yani kısıtlı seçeneklerimiz var diye. Bu anlamda aslında biraz hayal kırıklığı oldu. Sadece çay kahve içebildik gittiğimiz yerde ama en azından soluklanmış olduk. Çocuklar bir iki bir şey atıştırma imkanı buldular. Böyle bir e, yolculuğumuz oldu. Tabii bu yolculuğa çıkarken dediğim gibi Uber tuttuk. Aslında havaalanı çok karışık bir yer değil. Minneapolis havaalanı çok karışık bir yer değil. Tabii bilmediğiniz bir yer olduğu için, ilk defa gittiğiniz için özellikle Uber türü bir e, taksi hizmeti alacaksanız hani Uber'in nereye geldiğini bilmeniz lazım. Öyle her istediğiniz noktaya gelmiyormuş Uber. Böyle hayatımda çok Uber kullanan birisi olmadığım için daha sonra bu e, yolculuk izlenimlerinde de birkaç yerde daha söz edeceğim. Uber'leri belli bir noktalarda artık topluyorlar. Yani biraz daha sistematize olsun, hani biraz daha keşmekeşliği azaltsın diye Uber sizi her yerden almıyor. Özellikle bu tip büyük binaların veya yerleşkelerin olduğu yerlerde bir lokasyon tespit etmişler. Uber benzeri aplikasyonlarla eğer gitmek istiyorsanız bir yere şu noktadan gitmeniz lazım diye biz öyle bir şaşkınlık yaşadık. Havaalanında aslında bir kat yukarıdaymış. Biz bir kat aşağıda bekliyorduk. Sonra bir kat yukarı çıktık. Birilerine sorduk. Adamı bulabildik. Evet, Uber şoförümüz Somalili birisi çıktı. Şimdi buna biraz gireceğim. Mississippi e, nereden çıktı? Minneapolis. Mississippi River olduğu için şimdi kafam karıştı biraz ama Minneapolis şehrinde çok ciddi bir Somali nüfusu var. Hatta bu Temsilciler Meclisi'nde görev yapan İlhan Omar diye bir bayan var. Yanılmıyorsam ismi öyle. Kendisi de Somalili. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda hani biraz şoförle muhabbet ettiğimiz zaman Minneapolis şehri büyük bir dışa göç alıyor. Artık insanlar şehri terk etmeye başlıyorlar. Ciddi anlamda böyle evler hani boşalıyor, iş yerleri boşalıyor. Şehir böyle bir hayal, hayalet kasaba gibi. Yani o adamın anlattığıyla ben anlatıyorum sizlere. Dönmeye başlıyor. Şehir yönetimi bunu tersine çevirmek için şehre göç alma noktasında bir girişimde bulunuyorlar. Hani insanların şehre gelmelerini teşvik etmek amacıyla belli noktalarda ücretsiz hani ev kirasını karşılayacak kadar incentive diye söyleyeceğim yine bunu, cazip bir takım fırsatlar sunarak insanları bölgeye çekmeye çalışıyorlar. Bu dönemde de çok ciddi bir Somalili refugee akışı oluyor bu şehre. Dolayısıyla o tarihten bu zamana Somaliler gerçek anlamda şehrin içerisinde böyle kayda değer, hatta hani Wikipedia'dan şehrin demografik yapısına bakarsanız ciddi anlamda şehir içerisinde kayda değer azınlık gruplarından birisi olarak sayılan bir grup haline dönüyor. Bizim Uber şoförümüz de ilk bindiğimiz Uber şoförümüz de böyle bir insandı. Böyle bir yirmi dakikalık Uber yolculuğunda kendisiyle Böyle bir sohbet gerçekleştirme fırsatı oldu. Tabii bir taraftan ben şehri gözlemliyorum. Hani biz şehrin merkezine doğru gittikçe arabanın içerisinde sağa sola bakıyorum. Sürekli inşaat halinde yapılar görüyorum ve pek çok apartmanın bir şehir merkezine kıyasla oldukça yeni binalar olduğu dikkatimi çekiyor. Böyle yeni, modern, temiz duruşu olan binalar dikkatimi çekiyor. Bu anlamda hani konuştuğum kişi de bana aslında çok enteresan bir tesadüf oldu. Kendisi aslen, daha doğrusu hani aslen Somalili ama doğup büyüdüğü yer Kaliforniya'nın San Diego şehri. Orayı da seviyormuş aynı zamanda ama Minneapolis'te komünite olduğu için hani kendi etnisitesinden, memleketinden insanlar daha yoğunlukta olduğu için o bölgeye taşınmış ve biraz da maddi kaygılarla, tabii Kaliforniya pahalı bir eyalet. Minneapolis'te tam tersi biraz daha böyle insanın güç yetirebileceği, para biriktirebileceği ve ev alabileceği bir şehir bu anlamda. Hani büyüklük olarak ufak bir şehir. Yanılmıyorsam bir dört yüz elli bin kadar nüfusu olan bir şehirdi Minneapolis. Hem de bu bahsettiğim cazip fırsatlarda olunca o dönem onlar oraya yerleşiyorlar. Burada yerleşmeye başlıyorlar. Bu dikkatimi çekti. Hani bahsettiğim bu yeni yapılaşma, modern binalar, apartmanlar, gökdelenler dikkatimi çekti. Bunun bir parçası olduğunu söyledi. Şehir halen daha büyümeye devam ediyor dedi. Özellikle hani eski binaları bir takım yerleşim yerlerini yeniliyorlar, restore ediyorlar, modernize ediyorlar. Bu anlamda hani şehir daha böyle bir cazibe merkezi olmaya doğru ilerliyor dedi. Aslında biz böyle hani şehir merkezinde arabanın içerisinde yaptığımız o küçük yolculuk esnasında şehri beğendik. Neden beğendik? Şehir bir kere çok sakin geldi bize. Temiz, trafiğin olmadığı, hani söz ettiğim gibi az önce hani yeni yerleşim yerlerinin yapıldı. Çünkü genelde büyük şehirlerdeki apartmanlar veya yerleşim yerleri eğer yaşıyorsanız hem pahalıdır hem bu tip yerler köhne binalar olur. İşte fareler çok olur, ne bileyim eski sistemleri olur o tip binaların, apartmanların. Buradaki hani o yeni yapılan binalar çok şehre böyle fresh bir look diyorlar. Hani taze bir görüntü, bir şey vermiş, yeni bir çehre katmış aslında bu, bu tip yapılaşma, bu tip düzenleme, çevre düzenlemeleri. Aynı zamanda çok güzel bisiklet yolları gördük şehrin merkezinde. Az önce hani yanlışlıkla Mississippi dediğim, Mississippi River'ın hemen yanında, Mississippi Nehri'nin hemen yanında kurulmuş bir şehir. Hani bu anlamda Amerika'da zaten böyle çok meşhurdur. Ya bir deniz kenarında, ya bir nehir kenarında, ya bir göl kenarında kurulan şehirler vardır ki böyle bir hem transportation dediğimiz ulaşım kolay olsun hem de bir anlamda şehre böyle bir güzellik katsın. Su olan yerde böyle bir bereket olur. Hem verimlilik olur. Topraklar da verimli olur. Mississippi şehrinin hemen yanına kurulmuş bir şehir. Aynı zamanda buraya Twin Cities diyorlar. Yani ikiz şehirler diyorlar. Çünkü Minneapolis şehrinin hemen yanında Saint Paul diye bir şehir de var. Bunlar birbirlerine o kadar iç içe girmişler ki zamanla büyüye büyüye böyle artık adeta bir şehir gibi olmuşlar. O kadar yakınlar birbirlerine.
Bu yüzden Twin Cities, hatta havaalanının ismi de Minneapolis Havaalanı ismi de M S P, Minneapolis Saint Paul Havaalanı olarak geçiyor. Bu da bir anekdot olarak kenarda dursun. Bisiklet yolları dedik, hani çevre düzenlemesi dedik, elektrikli bisiklet kiralama istasyonları, merkezleri gözümüze çarptı. Bunun yanında scooter vardı her yerde. İnsanlar etrafta bisiklet biniyorlardı, koşu yapıyorlardı, özellikle nehir kenarında. Çünkü şehir gerçekten ufak, hani şehir merkezi de böyle yürümeye müsait. Dediğim gibi trafik de yoktu, insan yoğunluğu da yoktu. Hafta içi bir gündü. Buna rağmen kesinlikle bir trafikten söz etmek mümkün değil. Birazdan bunun sebeplerine de gireceğiz aslında, neden böyle olduğunu. Bu aslında bizim hani bu tip yaptığımız gözlemlerde şehir bizim hoşumuza gitti aslında. Hani böyle gerçekten yaşanabilecek böyle ferah, insanı boğmayan, hatta hani şehir merkezinde bu kadar sakin olması, bu tip imkanlara açık olması açıkçası bizim hoşumuza gitti diye bir not düşelim. Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı yaptık dediğim gibi, ardından o nehir kenarında küçük bir tur yaptık. Nehrin karşı tarafında yanılmıyorsam University of Minnesota olması lazım. Karşı tarafında onun büyük bir kampüsü vardı. Oraya gidecek kadar vaktimiz yoktu. Zaten elimizde bavullar, çocuklarla beraber çok vaktimiz olmadığı için nehir kenarındaki kısa bir turdan sonra dönüş için tekrar Uber çağırdık. Bu sefer Uber sürücümüz yerlilerden birisi oldu. Yani bu Beyaz Amerika diye tabir ettiğimiz yerli, orada doğmuş büyümüş bir kişiyle muhatap olduk. Biraz da onun gözünden şehir hakkında bilgi edinmeye çalıştım. O bize şunu söz, şundan söz etti. Aslında hani Amerika'daki son dönemde geçen yıldan bu zamana çok büyük olaylara, çok büyük tansiyon yükselmesine, protestolara sahne olan George Floyd hadisesinin merkezi olduğunu biz aslında unuttuverdik o esnada. Bu ikinci yolculuğumuzdaki şahıs bize bunu hatırlattı. Olayların gerçekleştiği yerlere bizi gösterdi. Ardından bu davanın, hani malumu polis memurunun yargılandığı, diğer polislerin yargılandığı davanın geçtiği binayı bize gösterdi. Protestoların cereyan ettiği yerleri gösterdi. Buralar dedi birkaç haftasına kadar dedi çok hani trafik e, şehre kap-, şehir trafiği e, trafiğe kapalıydı. Buralar insanlarla doluydu. E, onun dışında hani daha yeni yeni şehir kendine geliyor, yeni yeni açılıyor dedi. Aslında hani az önce bahsettiğimiz o sakinlik de belki o yoğunluğun ardından insanların artık böyle normal hayata dönmelerine adapte olmalarındaki bir sürecin bir işaretiydi. Bir de tabii virüs var malum. Covid sürecinde insanlar evlerinden çalışıyorlar. Mesela Minneapolis'le alakalı benim gitmeden önce bildiğim bilgilerden bir tanesi de Target mesela süpermarketler zinciri. Bunun merkezi orada. Bizi uzaktan da olsa hani merkez binasını gösterdi. Çok katlı bir gökdelen. Burada binlerce insan çalışıyor dedi. Yani normalde hani buralar yine kalabalık olur dedi. Çünkü o çalışanlar hani bu binaya geliyorlardı ama bu Covid'den dolayı hala daha evden çalışan insanlar var. O yüzden biraz da hani trafiğin az olmasını ona yormak lazım diye bir yorum yaptı. Aslında oldukça makuldü bu açıklaması.